Oyunculuktan açılmışken konu, oyunculuğun er meydanından biraz bahsetmek istiyorum. Aslında size sormak istiyorum abi. Tiyatro tabii hayatınızda çok önemli bir yerde. Hatta hani bunun lezzeti tadı farklıdır muhtemelen sizin için. Tiyatro var mı planlarınız ve şu an ne istiyorsunuz, ne düşünüyorsunuz tiyatro ile ilgili?
Şimdi şöyle tabii tiyatro er meydanı. Birçok arkadaşımız söylüyor işte tiyatro er meydanı ama çık er meydanına deyince kimse <laughs> çıkmak istemiyor. Çünkü şöyle bakalım, alternatif bir iş yapıyorsa arkadaş, özellikle televizyon dizilerinde tiyatroya zaman ayırmak demek o televizyon dizisinde oynayamamak demek. Ya da işte anlaşma yaparken ya benim tiyatrom var filan deyince üzerinin çizilmesi demek. Dolayısıyla kimse bu yüzden kolay kolay o er meydanına çıkmak istemiyor. Biz sadece er meydanı olarak değil, ben şöyle bakıyorum. Tiyatro, sahne benim için bir antrenman alanıdır. Benim yenilendiğim, yani benim düşüncemde olan arkadaşlarımın yenilendiği, ürettiği bir şeydir. Küçümsemek istemiyorum ama televizyon işinde bir şey yaratamıyoruz sanat anlamında çünkü yaratacak zamanımız yok. Ya oradan bir bakış, buradan bir gülüş, oradan bir gibi. Yani küçümsemeyeyim, çok iyi yapan, çok yetenekli, iyi sanatçı dediğimiz arkadaşlar var. Ama çok şu örneği veriyorum. Televizyon dizisinde oynamak, fast food yemek gibi bir şey. Karnın mı acıktı? Acıktı. Hemen şurada ayak üzeri alalım, içine ketçabı koyalım, yürürken yiyelim, ağzımızı peçeteyle silelim. Ne oldu? Doyduk. Beslendik mi? Hayır. Hatta kötü beslendik.
Evet.
Ama tiyatro ya da iyi bir sinema filmi, iyi bir ekiple, yani dostlarla, sohbetiyle, şakasıyla, muhabbetiyle, falanıyla filanıyla mükellef bir yemek.
Evet.
Televizyon dizisi o. Tiyatro tabii ki yapacağız. Ben 2008'de emekli oldum Ankara Devlet Tiyatrosu'ndan. İşte 3,5-4 yıl oluyor neredeyse. Emin olun hayatımın bir kısmı eksik görüyorum. 4 yıldır sahneye çıkmadığım için. Bu yüzden işte okulumuza bağlı olarak yine Akademi 35,5 Tiyatro Topluluğu ya da adı ne olacak bilmiyorum, daha adını kararlaştıracağız.
Evet.
Ama buraya bağlı olacak bir özel tiyatroyu hayata geçiriyoruz.
Çok güzel haber.
Kültür Bakanlığı'na başvurduk.
Harika.
Devlet yardımı, devlet babanın da biraz yardımını buradan <laughs> rica ediyoruz.
Çok güzel olur. Ne güzel olur.
Ondan sonra Ekim ayında da perdelerimizi açmayı planlıyoruz. Büyük bir aksilik olmazsa.
Harika abi. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz gerçekten. Demin dizilerden bahsettiniz abi. Şunu merak ediyorum. Bir ara böyle bir tartışma vardı. Diziler tiyatro seyircisini öldürdü, tiyatroyu öldürdü. Hayır dediler, dizilerde meşhur olan insanlar tiyatroya çıktığı zaman çok daha fazla seyirci oldu bu sayede. Aslında besliyor dediler dizilerin tiyatroyla ilgili böyle bir ilişkisini çok tartıştılar. Siz nasıl gördünüz bunu?
Şimdi Bir sanat dalı bir sanat dalını öldürdü diyemeyiz. Hani televizyonda yapılan iş sanat denir mi ona da bir şey diyemiyorum. Yani deminki söylediğim nedenlerden. Ama şu var. Bunda biz biraz da kendimiz öz eleştiri yapmalıyız. İnsanlar işte özellikle tiyatro sezonu nedir? Ekim ayında 15'inde filan başlar, Nisan sonuna kadar. İşte hava genellikle soğuktur, yağmur yağıyordur falandır filandır. Evinden çıkıyor insanlar, ekstra bir para veriyor. Geliyorlar, zaman ayırıyorlar filan. Atıyorum kötü bir oyun izliyorlar. Bir kez daha bunu deniyorlar. Yine çok iyi olmayan bir oyun izliyor. Bir kez, en sonunda ne gerek var abi? Haftanın 7 günü kumandam elinde farklı farklı şeyler. Tiyatro değil ama beni eğlendirecek, beni yormayacak, hatta beni neşelendirecek şeyler izliyorum deyip o anlamda televizyon dizileri tiyatro seyircisini olumsuz yönde etkilemiş diyebiliriz. Ama burada yine sorun biz tiyatro oyuncularında. Kaliteli işler, seyirci evinden çıkaracak düzeyde kaliteli işler yaptığınız zaman tiyatro seyircisi asla nankör değildir, hatta vefalıdır. En güzel reyting rekoru kıran dizinin olduğu akşam bile salonlar dolabilir. Ben kalite asla yenilmez diyorum.
Çok çok güzel söylüyorsunuz. Evet abi. Buradan biraz kısa filmlere girmek istiyorum aslında. Hem bir kısa film arası verelim istiyorum ama vermeden önce Murat Tümer'in yazıp yönettiği Top kısa filminden bahsetmek istiyorum abi.
Tamam.
Az sonra onu izleyicilerimizle paylaşalım. Sizden de onun bir hikayesini, bu projeye dahil oluş hikayenizi almayı çok isterim.
Tamam. İşte sosyal medya, Facebook.
Evet.
İşte ben birkaç yıldır vardım onlar beni aramadan. Bir gün bir mesaj geldi. İşte Altan Hocam bu siz misiniz? Biz böyle Ankara'da bir grubuz. Bir kısa film çekeceğiz. Sizinle temasa geçmek isteriz ama özellikle siz misiniz? Ya.
<laughs> İnanamıyorlar.
<laughs> Şimdi nasıl? Evet benim dedim ben de. Hayır.
<laughs>
Evet benim dedim. Nedir? Konu nedir? İşte biz kısa film çekeceğiz. Sizinle çalışmayı düşünüyoruz. Lütfederseniz. Yani çok da kibarlar sağ olsunlar. Peki dedim daha önce bir şey yaptınız mı? Yaptık. Yolladılar. İzledim. Fena değil. Hatta Ankara'da o projelerde yer alan birkaç çocuğu da tanıyorum. Hani referans da fena değil.
Hı hı.
Senaryoyu yollayın dedim. Okudum senaryo. Tabii kısa film senaryosundan çok fazla bir şey anlayamadım. Yani benim yetersizliğimdir büyük olasılıkla. Sonra ne gün uygunsunuz dediler.
Estağfurullah.
Şu gün uygun dedim. Tak 3-4 arkadaş geldi buraya. Biri doktor, biri öğretim üyesi, bir bayan doçent. Hem de böyle biyomedikal dalda. Bir tanesi o işle ilgileniyor. Yani sinema, televizyon şeyi. Biri de yine teknik eleman, o da görüntü yönetmeni. 4 kişi buraya gelince çok etkilendim açıkçası. Yani çok samimi geldi.
Çok güzel.
Beraber konuştuk, sohbet ettim. Baktım çok şey insanlar, insanlar yani sonuçta. Tamam ne zaman çekeceğiz? Şu tarih falan gibi. Tamam dedim. Ne istiyorsunuz dediler. Temiz yatacak bir yer dedim. <laughs> Yani gelince temiz yatacak bir yer. Sağ olsunlar transferimi de sağladılar.
Güzel bir ekiple çalıştık. Yani amatör, gerçek anlamda bir amatör ruh. Hala benim içimde de böyle bir amatör ruh var. Umarım hiçbir zaman onu kaybetmem. 2 gün çalıştık. Güzel oldu. Sonuç da güzel oldu.
Ankara'ya mı gittiniz?
Ankara'ya gittim. Evet, Ankara'da. Tabii böyle bir fotoğraf makinesi türüyle çekiyorlar. Artık onlarla çekiliyor.
Evet.
Tabii şaryo, maryo işte öyle bir şeyler gerekiyor. Onlar çok pahalı. İstanbul'dan ışıkçı gelecek dediler. <laughs> Bir arkadaş geldi elinde bir çantayla. Baya böyle işte neredeyse 75'lik lambalı. <laughs> Şeydi yani olanaklar kısıtlıydı ama şeyimiz vardı, inancımız vardı derler ya hep.
Evet.
Gerçekten o vardı. Sonra böyle şaryo gerekiyormuş. Böyle kameranın kayması lazım. Tabii şaryo çok para. İstanbul'da olsa belki bulunabilirdi arkadaşlarımızdan. Onlar da sanayiye gidip işte bir şeyler yaptırmışlar. Bir baktım koymuşlar. Komik geliyor tabii de. <laughs> Ama o işlevi gördü. Filmde görüyorsun yani kamera kayıyor.
Evet. Evet.
Yani güzeldi Top filmi. Hatta bence yani onlar da alçak gönüllü. Beklediklerinden daha fazla başarı kazandı. Güzel oldu. İyi bir iş çıkmış. Zaten ben öyküsünü çok sevmiştim. Bize çok yakın bir öykü. Anlatmayayım, seyircilerimiz izleyecek. Güzel, fena da oynanmadı yani. İyi oynadık.
Harika.
İyi bir birliktelik oldu. İyi bir sonuç çıktı. Galiba 12 dakika falan sürüyor. Kısa film içinde iyi bir süre.
Evet.
Altın Portakal'da yani böyle çok az şey arasına girdi. Kaç film arasından. Birkaç yerde büyük ödül aldı. Böyle.
Ayşegül, sen de kısa filmle başladığın için sektöre çok iyi biliyorsun kısıtlı imkanlarla kısa film çekmek nasıldır?
Kendi filmimi yazdığım zaman aslında biraz da imkanları kendimiz yaratmalıyız. Hani ben de yazdığım sahnelerde, planlarda böyle ulaşamayacağım güçlerdeki teknik olan ekipmanlara güvenerek bir sahneleri kafamda tasarlamıyorum. Hani az çok elimdekine göre senaryomu hani bir hale getirdim.
Evet.
Bir de daha önceki çalıştığım için Plato filmde çalışmıştım. Stajımı orada tamamlamıştım. Orada tanıştığım insanlarla, kurduğum ilişkilerle hani bakın benim de böyle bir senaryom var diye dile getirdiğimde birçok kişi biz sana yardımcı oluruz demişti. Benim böyle bir şansım oldu açıkçası. Ama tabii ki hani ben de bu yardımlarını hani gücümün yettiği kadar maddi bütün olanaklarımı zorlayarak onlara hani karşılığını vermeye çalışıyorsun ama sonuçta bazı şeyler, yani bütün her şey para değil açıkçası, pardon. Hani şimdi buradan kısa filmle ilgilenen kişiler bana da hani mail atıyorlar. Diyorlar ki siz işte bu imkanlara nasıl ulaştınız, biz de film çekmek istiyoruz, yardımcı olur musunuz vesaire falan ama hayır ya, bir kamerayla bile bir film çekilebilir. Önemli olan Kafanızdaki sahnelere uygun olan sahneleri tasarlamak, hani kameranın nerede olacağını, doğru kullanımı çok önemli.
Evet.
Hani o kadrajın içine bir sürü şeyi koymak zorunda değiliz. Hani sadece duyguyu verelim. Hani her neyse o anki. Ben hani böyle düşünüyorum. Daha çok böyle cimicikler gelsin, şaryolar kaysın falan. Hani bunlara gerek yok yani.
<laughs> Evet.
Hani bu kadar büyütmemize gerek yok. Ama sponsor bulmamız hani hepimiz için yani bunlar kuvvetlidir.
Doğru söylüyorsun.
Hani bunlar bizim elimizdeki büyük güçtür. Hani bu konuda da söyleyebileceğim şey bazı insanlar sinema filmlerine çok destek oluyor. Hani birçok filmde bazı markalar kendilerini ön planda sunabilmek için oraya sponsor olabiliyor. Ama kısa filme kimsenin destek olduğu yok. Hani bazı insanlar, duyarlı kişiler bunu hani yardımcı oluyor.
Evet.
Umarım onlar da hani kısa filmin değerini bilirler.
Çok doğru söylüyorsun Ayşegül.
Yani yardımcı olurlar.
Evet. O zaman Top kısa filmini izleyelim.
Evet, izleyelim.
Bakalım kısıtlı imkanlarla ama inancını kaybetmeden yapılan kısa filmlerden bir örnek nasılmış izleyicilerin karşısına sunalım. Sayın seyirciler, Top kısa filmini izliyoruz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.